Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Amerika Birleşik Devletleri savaş gemisi Tayvan Boğazı'ndan geçti, Çin'den mesaj geldi, teyakkuzdayız. Amerika Birleşik Devletleri'nin güdümlü füze taşıyan muhribinin Tayvan Boğazı'ndan geçmesi, bölgeyi egemenlik sahası gören Çin ile gerilime sebep oldu. Amerika Birleşik Devletleri Donanması 7. Filosundan yapılan açıklamada, Arleigh Burke sınıfı güdümlü füze muhribi USS Sampson'un geçişinin, uluslararası hukuka uygun icra edilen rutin faaliyet olduğu belirtildi. Açıklamada, geminin Tayvan Boğazı'ndan geçişi Amerika Birleşik Devletleri'nin özgür ve açık Hint-Pasifik'e bağlılığının göstergesidir. Amerika Birleşik Devletleri Silahlı Kuvvetleri, uluslararası hukukun izin verdiği her yerde uçmayı, yelken açmayı ve operasyon yapmayı sürdürecektir, ifadelerine yer verildi. Çin Halk Kurtuluş Ordusu, PLA Doğu Cephesi Komutanlığı'ndan yapılan açıklamada ise Çin güçlerinin gemiyi takip ederek uyarı yaptığı belirtilerek, Amerika Birleşik Devletleri'nin sıkça sergilediği tahrikler ve güç gösterileri, Tayvan Boğazı'nda barış ve istikrarı yok eden, güvenlik risklerini yaratan taraf olduğunu gösteriyor, değerlendirmesinde bulunuldu. Açıklamada, cephe kuvvetlerinin her zaman teyakkuzda olduğu ve ulusal güvenlik ile toprak bütünlüğünü kararlılıkla koruyacağı vurgulandı. Geçiş, Amerika Birleşik Devletleri donanmasının bu yıl Tayvan Boğazı'ndaki dördüncü seyir faaliyeti oldu. Daha önce Ticonderoga sınıfı güdümlü füze muhribi USS Port Royal 10 Mayıs'ta, USS Sampson 27 Nisan'da ve Arleigh Burke sınıfı güdümlü füze muhribi USS Ralph Johnson'da 26 Şubat'ta Boğaz'dan geçmişti. Tayvan Adası ve Tayvan Boğazı'nı kendi egemenlik alanı gören Çin, Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki askeri varlığına karşı çıkıyor. Amerika Birleşik Devletleri donanmasının bölgedeki seyir ve keşif faaliyetleri iki ülke arasında gerilime sebep oluyor. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin, 14 Haziran'da yaptığı açıklamada, Washington'ın Tayvan Boğazı'nın uluslararası sular olarak kabul edilmesi gerektiğine yönelik tutumuyla ilgili soruya verdiği yanıtta, Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi hükümleri uyarınca Tayvan Boğazı'nın Çin'in karasuları ve münhasır ekonomik bölgesi, Milli Eğitim Bakanlığı içinde kaldığını, dolayısıyla idari haklara sahip olduğunu savunmuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.